Değerli yönetim kurulu üyeleri, bağışçılarımız, okul müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız, öğretmenlerimiz, velilerimiz, abilerim, ablalarım ve kardeşlerim. Hepinize merhaba. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Amacımız dünyanın dört bir yanını saran koronavirüs dolayısıyla geçirdiğimiz bu süreçte bile bugünü kutlamaktan ödün vermeyip Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği bayramı kutlamak, Atatürk'e olan vefa borcumuzu evlerimizden de olsa onu anarak ödemektir. 23 Nisan 1920. Ülkemizin yönetimini temsil eden ve Cumhuriyetimizin kurulması yolunda atılan en büyük adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasının tam 100. yılı. Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş gününü "Hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız" dediği ve milletimizi ilelebet ayakta tutacağına inandığı biz çocuklara armağan etmiştir. Atamız gençlere emanet ettiği bu milleti ayaklar altına sermeyeceğine ve yücelteceğine inanarak gençliğe hitabesinde demiştir ki: "Ey Türk gençliği! Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur." Bu asil kanı taşıyan bizler Atatürk'ün bize bıraktığı ilkeler ışığında ve bayrağımızın gölgesinde her zaman Atatürk'ü hatırlayıp, düşüncelerini benimseyip onunla yolunda yürüyeceğiz ve kanımızın son damlasına kadar mavi gözlerinin parıltısında bulacağız doğruyu ve yanlışı. Bizlere emanet edilen bu devleti ayakta tutmak için Atatürk'ün sözlerinden esinlenmek kafi olacaktır. Biz tarihimizi okuyup, dedelerimizin izinden gidip, geçmişten ders alıp, ileri görüşlülükle bilimin ve geleceğin yolunda ilerleyerek aynı zamanda geleceğe ışık tutarak atamızın ilkelerini yaşatacak olan gençleriz. Bize bu bayramı armağan eden atamız sadece Ulu Türk Devleti'ni kuran bir önder değildir. Kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı tanıyan, onların yerlerde sürünmesine değil, el üstünde tutulmasına layık olduğunu söyleyip onları yücelten ilk liderdir. Halkı yalan umutlarla değil, sadece güler yüzüyle ve halkına karşı beslediği inançla, umutla kurdu bu vatanı. Her karış toprağını sevgiyle birleştirip insanları sevindiren mavi gözlü devdir atamız. Çünkü o biliyordu, özgürlüğün, sevginin, umudun tek temsilcisinin çocuklar olduğunu. Geleceği inşa edecek çocuklara bir bayram armağan etti ve bu bayramı sadece Türkiye'deki çocuklara değil, dünyadaki tüm çocuklara armağan etti. Sadece Türk milletinin değil, tüm dünyanın hafızasına kazınmış ve üstün başarılarını halkına olan sevgisine borçlu bir liderdir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Büyük Önder'in, Başkomutanımızın, atamızın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiğim bir sözüyle veda etmek isterim sizlere.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bayramımızı kutlar, ülkece Atatürk ilkeleri ve düşünceleri yolunda ilerleyeceğimizi umut ederek, bu kötü günlerin geçeceğine inanarak hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dilerim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.